Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, Ekim ayı yaklaştı ve bakalım sevgili Boğa burcu için Ekim iki bin yirmi dört hangi enerjilerle geliyor? İlk olarak iki Ekim'de bir güneş tutulması var ve hemen on gün sonra da Plüton'un retrosu bitiyor. Bu da demek oluyor ki Boğa burçlarının ilk olarak günlük yaşantısında bazı değişiklikler var. Günlük rutinlerinizde bazı yenilikler, e, sabah kalkıp akşama kadar yaptığınız işlerde bir değişim, dönüşüm söz konusu olabilir. İş ortamınızda bir değişiklik, iş değişikliği, işte düzen değişikliği veya, e, hani yeni bir iş arayışı içerisine girme gibi durumlarla, e, karşılaşabilirsiniz. Altıncı ev daha çok çalışma hayatını ve hizmet ettiğiniz alanları temsil eder ve bu tutulma da iş hayatınızda yeni projeleri devreye alıyor. Belki hani bir projenin artık bitmesi, yeni bir projenin başlaması veya hani bir iş akdinin sonlanması ve yeni bir iş arayışı içine girme gibi durumlar boğa burçlarının hayatında söz konusu olabilir. Hatta, e, tutulma enerjisi bir şeylerin böyle bittiğini sinyal verirken, e, belki de hani biraz böyle can sıkarken, ya bitti şimdi ne olacak enerjisini getirirken bir taraftan da yeni kapıların hayatınızda açılması söz konusu olabilir. Bu alan aynı zamanda gizli düşmanları da anlatıyor sevgili boğalar. Özellikle de sizin keyfinizde, mutluluğunuzda gözü olan insanları da temsil ediyor. Belki de bu insanların sizin farkında olmadığınız bazı etkileri var üzerinizde ve bunları da görmenizi sağlıyor. Bu tutulmayla birlikte Ekim ayında kimler size gizli gizli düşmanlık yapıyor, kimler kuyunuzu kazmaya çalışıyor, kimler sizin arkanızdan iş çeviriyor net bir şekilde ortaya çıkabilir. Tutulmayla bu Plüton retrosunun bittiği dönem, özellikle o ilk, e, on on iki günlük dönemden bahsediyorum. Buraya dikkat sevgili boğalar. Aynı zamanda sağlık rutinlerinizle de ilgili, e, bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. E, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak Ekim ayı. E, bir takım zararlı alışkanlıklardan uzaklaşmak, sağlıklı beslenme, diyetle, e, ya da beslenme düzenimizi birazcık, e, dengeye ve düzene sokmak önemli olacak. Şimdi Plüton Retrosu da bitiyor. Plüton Retrosu özellikle boğa burçlarının, e, kriz derecesindeydi ve, e, dokuzuncu evinizdeydi. Yani uzak yerlerle bağlantılı konular, e, yurt dışı, şehir dışı ile ilgili konular ya da adalet temaları ile ilgili, hakkını almakla ilgili konular, Ee, bir takım iş hayatında dönen, görünmeyen, e, böyle sanki alttan alta dönen bir takım işlerle bağlantılı veya akademik başarınızla bağlantılı olan alandaydı ve son bir, bir buçuk yıldır sizler de hayatlarınızda bu alanlarda bazı gerginlikler, ticari hayatınızda gerilmeler, e, bir takım ani değişiklikler, dönüşümler yaşamış olabilirsiniz. Belki bir dava süreci, belki bir ticaretle ilgili süreç ya da herhangi bir şey sizin hayatınızda bu dokuzuncu ev konularıyla ilgili canınızı sıkmış olabilir. Şimdi artık Plüton retrosunun bitmesi, Plüton'un da benim burada işim bitti anlamını taşıyor. Belki o uzayan davalar sonuçlanabilir. Hakkınız olan bir şey size gelebilir. Yurt dışı, şehir dışı ile ilgili gündemleriniz, e, tekrardan hani düzene girebilir. Ticari hayatınızda bir e, kesilme, bir hani durma gibi durumlar yaşadıysanız son bir, bir buçuk yılda burada bir açılma, düzelme durumu söz konusu olabilir. Veya eğitim hayatınızda bazı krizlerle e, yüzleştiyseniz bunlarla da ilgili artık sona gelindiğini söylüyor. Fakat Plüton e, değişim ve dönüşüm gezegenidir. Yani sona gelir ama sona geldiğinizde de sizin dönüşmenizi bekler. Ve biz eğer ki e, hiçbir şey dönüştürmeden hayatımızda aynen hani bir şeyler yaşadık vah vah işte şikayet ederek geçirdiysek bu dönemi ve hiçbir şeyi değiştirmediysek hayatımızda, ne bakış açımızı ne yaptığımız işin şeklini, hiçbir şekilde kendimizi güncellemediysek o zaman yıkar Plüton'un enerjisi. Yıkar ve geçer çünkü Plüton yıkım enerjisidir. Eğer olması gereken yer, yer için mücadele edip sorumluluk aldıysak da güç enerjisini verir. Güçlendirir yani o alanı. Hani bunun için uğraştın, tamam şimdi gücü hak ediyorsun. Ee, daha güçlü bir kişi olmak ya da hangi alanda problem yaşadıysan, kriz yaşadıysan o alandan güçlenerek çıkmak. Ama hiçbir şey yapmadım, ben sadece şikayet ettim dersen o zaman e, maalesef ki bir anda hayatından bir şeylerin böyle kesilip çıkması e, anlamını taşıyor astrolojik anlamda. Ve sevgili boğa burçları, kariyerinizde, sosyal statünüzde derin bir dönüşümün başlayacağının müjdesini veriyor Plüton. Özellikle büyük değişimler, büyük dönüşümler, mesleki hedeflerinizle ilgili bir takım yeniden yapılanma süreçleri içerisine girebilirsiniz. E, bu hemen aslında sadece Ekim ayını kapsayan bir etki değil. Ekim ortasından itibaren diyebilirim ki boğa burçları yeni bir kariyer inşa etmek için, e, çalışmalara başlayabilir veya kariyer hayatındaki yeni büyük değişim sürecine hazırlanabilir. Daha büyük bir hedef için, daha farklı bir hedef için artık kolları sıvadığınız bir süreç olacak. Ekim ayının ortasından itibaren başlayan, ağır ağır gelen ama etkisi de geldi mi böyle kendini net bir şekilde hissettiren bir, e, dönüşüm süreci diyebilirim bunun için.
Ee, burada akademik konular, yurt dışı konularla ilgili bir kapanış, e, mesajını veriyor. Belki hani buralarla ilgili bir takım hani yurt dışı seyahatleriniz, yüksek eğitim, akademik çalışmalarla ilgili krizler yaşadıysanız artık sona ereceğini, daha stabil bir dönemin hayatınızda başlayacağını söylüyor. Ama yeni başlayacak dönemde de Ekim ortasından itibaren daha çok liderlik ve güç için mücadele edeceğinizi söylüyor sevgili boğalar. Ee, evet, işte dediğim gibi o krizden güçlü çıkanlar, e, güçlü mücadele edecekler. Krizde ben hiçbir şey anlamadım, ne oluyor diyenler de yıkılıp gidecekler diyor gökyüzünün mesajı. Ve on yedi Ekim'de de bir dolunay yaşayacağız sevgili boğa burçları. Burada derin bir içsel farkındalık, derin bir ruhsal dönüşüm dönemi. Burada içinizde kalmış olan duygular, geçmişte sizi zorlayan bir takım konular yüzeye çıkabilir. Bazı duygularla yüzleşmekle, e, yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Ve burada bazı alışkanlıklarınızı bırakmak ve geçmişle vedalaşmak için önemli bir etki alıyor olacaksınız. Belki de artık hani düşünmekle bir yere varamayacağınızı anlayarak bazı konularda düşünceleri serbest bırakmak gerekiyor. Veya o karmik, e, süzgece sıkışıp kaldıysanız ve bir türlü tamamlayamıyorsanız artık hani, e, oluruna bırakmak ya da bir şeyi olduğu gibi kabullenmek, e, gerekiyor olacak sevgili boğalar. Burası aynı zamanda bu dolunay süreci ruhsal dönüşüm ve iyileşmeyi de beraberinde getirecek. E, ruhsal iyileşme süreciniz hızlanabilir. Kendinizi daha derin bir şekilde keşfederek içsel anlamda huzura ulaşabilirsiniz. Burada, e, kariyer ve aile arasında bir takım gerginlikler söz konusu olabilir bu dolunayda. Özellikle de hani, em, ailenizin sizden bekledikleri, kariyerinizde yapmanız gerekenler arasında böyle bir git gel veya, e, işim için taşınmam gerekiyor durumları. İşte ailenin beklentisi, işin beklentisi. E, bir yere gitmem lazım ama işte aile, e, ya da, e, aile kurmak ya da işte evlenmek istiyorum ama uzaktayım gibi bir takım böyle durumlarla, e, yüzleşebilir ve bunlar arasında denge kurmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Bu dönemde kariyer ve kişisel hayatlarınızda büyük kararlar almadan önce düşünmek önemli diyorum sevgili boğalar. Çünkü, e, böyle özel dönemlerde aceleci davranışlar sorun getirebilir ama iyi düşünülen, doğru ve stratejik alınan kararlar, e, sorun yerine çözüm getirecektir. yirmi sekiz Ekim'e geldiğimiz zaman sevgili boğa burçları, burada Venüs'ün Satürn'le bir kare açısını yaşıyor olacağız. Burası özellikle de maddi kaynaklarınız, gelir akışınız, Ortaklaşa kaynaklar, eşinizle ortak paranız veya bir, bir yerden, bir partnerlikten size gelen gelir gibi alanlarda miras, nafaka gibi konuları gündeminize getirebilir. Satürn'le kare yapması burada bir takım kısıtlanmalar, yavaşlamalar, zorluklar gibi sebepleri e, beraberinde taşıyabilir. Belki hani gelir akışınızda bir azalma, kısıtlanma e, veya hani bir bankacılık işiyle ilgili artık daha fazla sorumluluk almanız gereğiyle yüzleşebilirsiniz. E, böyle maddi süreçlerle ilgili biraz kısıntıya gidilebileceğini söylüyor Ekim ayının sonunda gökyüzünün mesajı. Ee, evet hani bir rahatlama var ama onun öncesinde sanki biraz musluklar kapanacak gibi sevgili boğa burçları. Burası aynı zamanda dönüşüm evidir. sekizinci ev e, duygusal bağlantılarla ilgilidir. Özellikle de romantik ilişkilerde e, bir takım hani zorluklar, soğukluk, duygusal engeller ortaya çıkabilir. Hani çok tutkulu bir ilişkinin bir anda araya mesafe girdiğini, soğuduğunu, e, duygusal anlamda araya mesafe koyduğunu, sizden uzaklaştığını hissedebilir, fark edebilirsiniz. Aynı zamanda finansal anlamda sorumluluk almanız gerektiğine de işaret ediyor. Ekim ayının sonunda finansal anlamda daha dikkatli ve disiplinli hareket etmeniz gerekebilir. Şimdi Satürn on birinci evinizde olacak sevgili boğalar ve özellikle sosyal hayatınızla ilgili e, insanlar, çevreler, buralarda bazı sorumluluklar üstlenmenizden bahsediyor. E, biraz çaba göstermenizden bahsediyor. Liderlik anlamında ön plana çıkabileceğiniz, işinizde, kariyerinizde bazı değişiklikler yapabileceğiniz ama sorumluluklar üstlenerek e, bunu yapacağınızı da yine aynı şekilde ifade ediyor. Yani Ekim ayı kolay bir ay değil boğalar. Dikkat edilmesi gereken bir ay. Ee, çok fazla karmik çözülmenin yaşandığı, içsel ve ruhsal dönüşümün, içsel farkındalığın çok yoğun olduğu bir ay olacak özellikle e, bu Ekim ortasından itibaren. E, Plüton'un değişimi özellikle kariyer hayatınızda bazı ani gündemleri e, ön plana çıkartabilir. Kolay bir ay değil Ekim ayı. Ama tabii ki e, bazıları buradan güçlenerek çıkacaklar, bazıları da E, tabii ki de o zorlukların altında kalabilirler. Bunun olmaması için ne yapmamız gerekiyor? Koşulları e, hani elimizden geldiğince çaba harcamak, olmayan şeyin de çok fazla üstüne gitmemek gerekiyor. Belki de kısmetimizde yoktur. Kısmetimizde olana bakmak gerekiyor sevgili boğa burçları. Şimdi anlattıklarım genel yorum. Asıl yorum sizin doğum haritanızdadır. Asıl detay oradadır. Astroloji on iki burç değildir. on iki burçtan oluşmaz. E, genel çerçeveyi çizmek adına on iki burç üzerinden anlatıyoruz. E, hoşunuza gidiyorsa, daha fazla, daha detaylı yorumlar almak istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum ve tekrar görüşmek üzere.